Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin abi. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Bayağı saçma bir giriş oldu belki ama arkadaşlar evet, bugünkü hedefimiz otuz bir bin iki yüz altmış kupadan işte bir otuz, şuradaki elli kredi var ya, onu alana kadar bir kupa kasmaya çalışacağız. Az ama bundan öncesinde videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Aksi takdirde bu tarz Brawl Stars videoları devam edecek. Her neyse, hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık. Dur, şuradaki Nita'yı al, alsam güzel olabilir belki. Bir dakika. Gel gel. Şu Nita'ya vuramaz mıyım? Abo, dur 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 dur. Bu Nita biraz riskli. Kaçtım hemen. Çünkü öldürebilir de her an. Bize neyse şuradan hemen biraz. Şurada bak Nita var, evet. Nasıl da tahmin ettim ama üstün zekamla. Hoppa. Nasıl öldürdüm? No diff. Gerçekten ne yalan söyleyeyim, no diff. Ama ta- sanırım hedefim olan kupaya ulaşamayacağım çünkü çok istedim yani. Bayağı bir fazla olacak. Olduğu için yeterli vaktimiz de olmaz. Bu arada arkadaşlar sizden sadece tek bir isteğim var, o da bu videoyu beğenip abone olmanız. Aksi takdirde bu tarz videolar devam edecek ve bunu sırf beni seven arkadaşlarım için yapıyorum. Yani beni seven kardeşlerim varsa onlar için daha yeni videolar gelecek. Abo! Ohoho! Dur. Sıkıştım. Dur.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Verdiği hasara bak.
Ben bittim
Agalar, verdiği hasarı gördünüz mü? Ben tam göremedim de. Çok fena bir hasar verdi. Artık nasıl başardıysa direkt öldük yani. Herif de maşallah ne büyük bir hasar varsa öyle bir güçlü vurmuş ki sanki hani direkt ebeme ulti atmış diye düşündüm. Bir sonraki maça geçtik. Şuradan hemen hızlıca bir kutu kıralım. Oo, Lou geldi, Lou geldi, dur. Sen hiç Erdem düşmanı Bibi'yi gördün mü? Çünkü karşında bir Erdem düşmanı BİBİ var. Gel.
Tamam kardeşim.
Bu arada arkadaşlar ben bu Brawl Pass'i bugün bitirdim. Bir kademem kalmıştı. Onu da bugün atladım. Dur. Hop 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 kardeşim dur. Bak sen takım olarak ben de seninle takım olayım hadi. Ama bak böyle anlaşamayız. Kardeşim böyle anlaşamayız. Anladın? Dur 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 dur. Hop. Uy! Çok büyük hasar verdim.
Evet. İlk kaybedişimizi yaptık ama şimdiden iyi kupa kasarak ilerliyoruz. Şöyle bir şey yapacağım. Baz alacağım. Bu arada arkadaşlar evet şaşırdınız belki ama evet saf gümüş bazım var artık. Bir sonraki hedefim de buradaki gördüğünüz saf altın bazı almak.
Tamam kardeşim.
Çünkü gerçekten çok güzel bir kostüm bu da. Hemen saf gümüş bazla oynamaya devam edelim. Haritamızda bu arada gördüğünüz gibi bu şekilde bir haritamız var. Evet arkadaşlar. Bir sonraki maça geçtik ve şurada da bir tane baz var. Orada da bir baz var. Evet arkadaşlar önceki maç çok salakça bir şekilde ölmüştük. Bu maç ölmeyeceğim ama. Gördüğünüz gibi ama benim karakter bug'a girdi bak. Benim karakter Ankara'nın bağları oldu. Bu arada Supercell'in Supercell'in bu bug'ı düzeltmesi lazım. Gerçekten Supercell'in bu baz bug'ını düzeltmesi lazım. Çünkü çok salakça bir karaktere dönüştü iyice benimki. Dur dur dur. Bu kesin bana şimdi torpidosuyla ulti atacak. Ben hemen ona ulti atıp kaçtım. Dur şimdi bir tuzak kuracağım ve kesin bu bana... Aha torpidosunu başkasına attı. Güzel. Hadi öl. Oy, yes. Hayır kaç kaç kaç. Vurma Cordelius. Cordelius Reis. Cordelius Reis. Cordelius. Cordelius Bey. Hem o öldü hem ben öldüm. Güzel. Güzel ilerledik bence. Ama saf gümüş bazla devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar size göre en iyi baz kostümü hangisi? Hani ben saf gümüş baz aldım çünkü ileride elmas biriktirip Mecha Edgar alacağım. Siz de bunun şerefine videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen videoya devam edelim. Bir sonraki maçımıza da geçtik. Şu Edgar'ı bir alabilirsem. Hoppa. Buradan yükümü aldım. Hızlı bir şekilde buradan kutumu da alacağım. Hoppa. Devam edelim ama benim karakter böyle kalıp duruyor. Çok salakça ilerliyor yani bir nevi. Arkadaşlar bakın benim karakter gerçekten çok salak salak ilerliyor. Sinirim bozuldu yani. Bak herhalde şimdi bu benim üstüme atılacak. Ben bunun hızlı bir kaçış taktiği. Ama o da hiper şarj basıp bana vurmaya geliyor. Tamam devam edelim. Bu arada karakter normale döndü. Ama harbi diyorum bence saf gümüş kostümler saf altın kostümlerden daha güzel. Lan arkamdaymış bu. Kaç.
Neyse arkadaşlar, sonuç olarak bir maç daha kazandık ve bu yine bana efsanevi vermiyor. Verse zaten şaşacağım. Bugün de efsanevi star hediyesi açtım. Bana gitti. Ne verdi biliyor musunuz? Yıldız gücü. Peki hangi karakterin yıldız gücünü verdi? Onu da söyleyeyim, Cordelius'un. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizce oyuna yeni gelen koruyucu Grom'u mu alayım yoksa elmas biriktirip Mecha Edgar mı alayım? Bakın, koruyucu Grom'un fiyatı indirime girdiği için yüz doksan dokuz elmas yerine yüz kırk dokuz elmas. Aslında kostümün gerçek fiyatı yüz kırk dokuz elmas. Ve bakın mesela bunları veriyor. Yanında verdiği ödüller gerçekten güzel ama ben almayı pek önermiyorum. Çünkü aldıktan sonra buradaki elmasları, elmaslı diğer şeyleri satın almanız gerekiyor. Ve bence bu bayağı kötü bir şey. Mesela bak, bence muhteşem Sam'i alırdım ama bunu da almayacağım. Biliyorsunuz elmas biriktiriyorum. Hani kostüm güzel, hem sadece kostümü vermesi mantıklı. Çünkü hatırlarsanız şey verirse ekstra bir elmas harcamanız gerekiyor. Bu durumda kostüm gerçekten iki yüz elmastan fazla ediyor. Yani kostüme harcadığınız para ile birlikte aldığınız kozmetikler çok para ediyor. Bibi'ye devam ediyorum. Ve bu arada Bibi'nin sanırım en sevdiğim kostümlerinden birisi bu oldu. Hemen bir sonraki maça da geçelim.
Nice.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi Bibi ile Uy, Edgar'ı sonsuzluğa yolladım. Hızlı bir şekilde buradan da kupa kasmak için biraz yük toplayalım ki güçlenelim. <laughs> Devam edelim hızlı bir şekilde. Bakın ben bir erdem düşmanıyım. Hepinizi pa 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 yapacağım. Wow! Wow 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 wow. Dur, kaç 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 abi, kaç abi, kaç. Oğlum o değil de yerim harbi çok güzel ya. Yerimiz çok güzel. Gelemez. Dur dur, gelemez gelemez gelemez. Hızlı hızlı. Wow, gel gel. Dur. Şaks şaks hadi.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim
Abi abi bak, can basmıştım, nasıl öldürdü? Hayat harbi diyorum, şaşırttı beni. Hani oraya bir hayat şaşırtır hep zaten müziği koyarım belki de. Hani resmen beni mahvettiler ya. Bu arada arkadaşlar bakın, Posca kalemi var şöyle. Eminim aranızda videolarımı izleyenler vardır. Bu kalemler gerçekten güzel kalemler. Hızlı bir şekilde bir sonraki maça geçelim. Şu an sinirim gerçekten çok bozuldu. Bak. Dur dur dur. Hızlı bir şekilde. Kaç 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 abi, kaç abi, kaç. Kaç. Krallar kaçın kaçın kaçın, kaçmayın gel. Şu Surge'e bir.
Herkese çok kötü indiriyorum. Piu! Aga be, ulti boşa gitti. Değmedi. Hayır, bana kesin ulti atacak. Şu pompalı tüfekle osurursa ben de onu osururum. Kaç. Hadi oğlum. Kaç kaç kaç. Gel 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 gel. Bak. Oğlum vurma lan. Bak bende can yenileme yeteneği var. Hızlı bir vuruş yaparım. Öldürürüm seni. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.